Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi Kurur annemin duası beni Sudan çıktım uyandım eninde Sonunda biri dese bile susmayı bil ölürüm Olmam sistem kurbanı biç Ne okulu len okula uymadım hiç Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç Hitap ediyormuşum ergenlere Bunu diyen de bir kertenkele Noel babasından para dileniyor ben Para babalarını sererken yere canın ıskanı etiketlerken Çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme Youtube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme Etmiyor sarıyor melek yine Ateşledi mi geliyor yürek dile Yakışan giyiyor lafımı yelek diye Kaşınan geliyor bana da gerek diye Fakat vurmam bel altı her adiye Vicdanıma sıçayım el Ama nafile benden iğrenç olamaz Bok yenen elitist Celal bile İnadım inat hala Hiç kimse yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz veri git Sök kalbini yürü arkana Bakma atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Ama inadım inat hala kimse yok ya Hayat ince bir çizgi çiz ve de git Sök kalbini yürü arkana bakma Atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Anlayanlara tek sözüm yok Oh, bu kez küfür yok hem Sence ihtiyacım var mı küfür etmek için yüzünü mor Gençler uçurumun eşiğindeler Ama bu senin suçun değil yeğen Çünkü fikir üret isterdi fikrür olsaydı eğer Senin peder dirilirim yeniden Megalomanim daha sert yapıyor beni de öyle heriden En sevdiğim günah kibir Çünkü daha çekici bu hissiyenim eriden İşim sanat sen anlamazsın Basit bir ironiyi bile anlayamıyor Çünkü o aydın geçinen aklın <laughs> Yobazdan yok bir farkın İnadım inat hala hiç kimseye yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz vere git Sök kalbini yürü arkana Bakma, atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Ama inadım inat hala Hiç kimseye yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz vere git Sök kalbini yürü arkana Bakma, atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala